Avrupa, Asya ve Afrika arasındaki yolların buluşma, kültürlerin kavuşma ve harman olma meydanı Ankara. 5000 yıllık kültür cenneti. Pek çok Batı ve Doğu medeniyetine ev sahipliği yapan bu topraklar, Hattileri, Hititleri, Frigleri, Lidyalıları, Persleri, Makedonyalıları, Galatları, Romalıları, Bizansları, Selçukluları ve Osmanlıları ağırlamıştır.
Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara, coğrafi konumundan kaynaklı siyasi önemini tarihin her döneminde korumuş. Frigler, Lidyalılar, Persler, Yunanlar, Galatlar, Romalılar, Sasaniler, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlı İmparatorluğu tarafından yönetilmiş. Asırlardır kentin bekçiliğini üstlenen Ankara Kalesi, sembolik olarak bugün de misyonunu korumaya devam ediyor. Arkeolojik veriler kalenin Hititlerce yapıldığını doğrulamasa da Ankara'nın tarihinde bu kavmin ve oluşturduğu kültürün izleri var.
Baba tarafından dedem 1863'te gelmiş buraya. Şimdi kaç olduğunu bilmiyoruz tabii. 2013 mi oluyor?
Hı hı.
Hemen hemen 150 senedir biz buradayız. Benim dedem gelmiş, dedemin babası gelmiş buraya. Dedemin babası gelmişler. Ondan sonra benim babam efendime söyleyeyim burada oturmuş. Annem burada evlenmiş. Bu bizim ev bu evin karşısındaydı. Oraya yıkıldı, açtı, yıktı. Şimdi burada, biz kendimiz burada oturuyoruz. Ondan sonra ben oturuyorum. Yani şöyle böyle 150 senedir biz buradayız. 150 sene daha geçmiş olabilir.
Etli o etli olduğu taraflar bağ. Abidin Paşa olan taraf bağ. Bağ deriz hani üzüm bağı. Dikmen üzüm bağı. Efendim şöyle bir şeyin emek, bahçede emek var ya. Orada tarlaydı komple. Daha yakın zamana kadar yani. Efendim yeni mahalle göçmen evleriydi yeni mahalle. Yani dışarıdan göçüp de Türkiye'ye gelenlere yeni mahallede ikişer katlı ev yaptırırdı hükümet. O zamanki hükümet, 1950'li hükümetleri. Onlara o açta kalmasınlar diye. Orası sonra şu İskitler diyorlar ya. İskitlerin olduğu yerde işte Kazıkçı bostanları derler oraya. Orada bostan, karpuz, kavun yetiştirilen bir yerde. Orada at yetiştirilirdi, at. Yarış atları var, onlar yetiştirilirdi. Ne bileyim burada yani Ankara'nın ortasında burası. Ankara'nın göbeğiydi burası. Göbek derler yani Ankara tam ortası bu hamam önüydü. Bunun haricinde yine hep bağ, bahçe etraflar. Böyle vasıta yoktu ki zaten. Habersiz, çok habersiz eşekle gidilirdi oralara. Sabahtan giderlerdi adam vatandaş bağ evlerine. Orada üzümünü, müzümünü, armudunu falan toplar getirdi. Burada yerler.